İkinci yarı, üçüncü periyot Anadolu Efes Pars Metin'le başlattı oyunu. Volkan. Taylan baskısı var. otuz beş otuz beş beraberlikte tamamladık ilk yarıyı. Arda Öztürk Kayra baskısı Ali'ye bıraktı. Volkan. Pars Metin. Pars döndü. Pars içeriye bıraktı. Ali, Ali zorladı. Ali fiziği kullandı. Matematiği çözdü. otuz yedi otuz beş öne geçirdi Anadolu Efes'i. Taylan. Taylan pası Nuri. Kıvanç. Tekrar Nuri. Gitti içeri. Nuri blok var ama öncesinde faul kararı geldi. İki atış kullanacak Nuri faul çizgisinden. Büyükçekmece adına. Pars Metin faulü var. Efes'te. Nuri kullanacak da gezmeleri biterse çocukların içeride. Nuri ilk atış yaptı basketi. otuz yedi otuz altı farkı bire indirdi. İkinci olmadı. Allah Ali reboundu bıraktı Volki'ye. Volki pası Deniz. Deniz Coşkun. Deniz bıraktı. Ali. Pars Metin. Pars gitti içeri. Pars turnikesi. Pars Metin basketi. otuz dokuz otuz altı. Taylan yüksek. Nuri. Döndü Kayra'ya. Kayra bekledi. Taylan. Taylan. Nuri. Nuri geldi içeri. Volki kazandı topu. Volkan sağında Ali var. Volki kendi kullandı. Olmadı. Aldı Pars Metin. Olmadı. Parsmış o, Ali değilmiş ya. <laughs> Arda Öztürk olmadı. Tekrar Arda. Arda. Arda döndü yukarıya. Deniz'den önce Taylan dokundu topa. Son temas Deniz'den diyor karşılaşmanın hakemi. Büyükçekmece başlayacak oyuna. Taylan. Kayra. Taylan. Taylan yükseldi. Taylan döndü. Oğuz. Oğuz üçlüğü geldi. Olmadı. Seken top tekrar Taylan. Taylan geldi. Döndü geriye. Kayra. Kayra içeride. Pas Taylan'a. Kıvanç buldu şut imkanını ama olmadı.
Top oyun dışında. otuz dokuz otuz altı Efes üstünlüğü var. Anadolu Efes B takımı üstünlüğü. Pars Metin bıraktı Arda Öztürk. Deniz, Deniz geldi. Turnike olmadı. Savunma çekti. Taylan döndü sağına Kayra'ya. Kayra yüklendi içeri. Döndü pası ters tarafa. Nuri. Nuri pası Oğuz. Oğuz döndü. Oğuz. Pars bloğu var. Oğuz tekrarladı, yaptı basketi. otuz dokuz otuz sekiz fark bire indi. Volki ve Pars Metin. Pars geldi hücum alanına. Yüksek pas Deniz'e. Deniz indirdi içeriye. İçeride Ali döndü. Şut olmadı. Kayra aldı reboundu. Kıvanç da geliyor Büyükçekmece. Kıvanç. Kıvanç. Taylan. Tekrar Kıvanç. Kıvanç döndü. Nuri pas Deniz'in, Deniz Coşkun. Deniz Coşkun turnikesi ve basketi var. kırk bir otuz sekiz yaptı skoru. iki üç dakikayı geride bıraktık. Üçüncü periyotta Yanis gelecek birazdan oyuna. Taylan. Taylan döndü. Kıvanç. Kıvanç şut imkanını yine buldu. Olmadı. Arda Öztürk. Arda. Arda bıraktı Volkan. Volkan Aciçbe. Yüksek. Deniz dipte alır almaz gönderdi. Şutu olmadı Kayra. Büyükçekmece geliyor yeniden hücuma. Kayra hızlı. Ali bırakmadı rakibini. Kıvanç döndü Taylan'a. Taylan. Taylan pası Nuri. Gitti içeri Nuri. Faul düdüğü var. Deniz faulü var. İki atış kullanacak. Faul çizgisinden Büyükçekmece Nuri ile. Yanis Oğuz değişikliği var. Büyükçekmece'de. Oğuz çok yetenekli aslında. Aslında derken yetenekli yani. Ama çok saklanıyorsun Oğuz oyunda. Biraz daha inisiyatif alman lazım. Biraz daha oyuna çıkman lazım. Nuri ikide sıfır. Ali Ali döndü. Deniz. Deniz hücum alanında. Deniz bıraktı. Volkan gitti içeri. Volki turnikesi var. kırk üç otuz sekiz. Nuri döndü terse. Kayra. Kayra indi. Kayra bırakacak. Savunma. Hayır. Top Büyükçekmeceli oyunculardan oyun dışında kararı var. Efe Taylan değişikliği Büyükçekmece'de. Pars başlattı oyunu Deniz. Volkan. Pars Metin.
Pars Ali'ye indirdi. Ali döndü. Ali Kayra faali var. Basket faul. Ali bir de serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden kırk beşinci sayısını yaptı Anadolu Efes'in. kırk beş otuz sekiz skor. Oğuz tekrar oyuna geliyor. Diğer tarafta da Emre geldi oyuna. Anadolu Efes'te. Basket faul atışı Ali olmadı. Rebound. Deniz olmadı yine. Ali çekti reboundu bir kez daha. Elinden fırlayan top Oğuz. Oğuz bıraktı Kıvanç. Kıvanç. Kıvanç yükseltti. Efe indirdi. Nuri zorladı. Nuri turnikesi olmadı. Çemberde seken top Pars Metin. Pars getirdi. Bıraktı pası. Emre indi. İçeriye bırak pası. Arda kaçırdı. Nuri pası Efe. Hızlı hücum Büyükçekmece'nin Efe ile. Efe döndü dibe. Kıvanç zorladı dibi. Döndü pası yukarıya. Yanis bıraktı. Efe üç sayılık olmadı. Emre bıraktı pasını. Pars Metin Deniz'e indirmek istiyor. Nuri girdi araya. Efe. Efe geldi. Efe. Ali faali var. İki atış kullanacak. Kaya ve Egemen geliyorlar oyuna. Volkan ve Pars sanırım kenara gidecek. Pars kenarda. Volkan değilmiş. Arda Öztürk kenara gidiyormuş. kırk beş otuz sekiz. Efe iki atış kullanıyor. Faul çizgisinde. İlk atış yaptı Efe Paşaoğlu. kırk beş otuz dokuz. dört kırk dört kalan süre üçüncü periyotta. İkinci atış Efe olmadı. Ali aldı reboundu. Kaya bıraktı. Egemen. Anadolu Efes hücumu Egemen'le. Egemen bıraktı Kaya. Ali. Egemen. Egemen içeriye Ali'ye nefis indirdi. Ali üç kişi arasında yaptı basketi. Kapanmadı o üçlü. Kapansa o üç şut imkanını bulamaz ama kapanmadılar. Nuri. Kıvanç. Kıvanç geldi. Kıvanç tekmeledi. Top oyun dışında. Ayağına indi top Kıvanç'ın.
kırk yedi otuz dokuz fark sekiz sayı Efes üstünlüğü var. Egemen. Emre. Döndü terse Deniz'e. Deniz. Deniz Coşkun yükseltti. Egemen. Egemen geldi. Egemen olmadı. Ali aldı reboundu. Ali döndü yukarıya. O yukarıda Kıvanç var sadece. Kıvanç gitti Kaya'nın üstüne. Kıvanç dokundu. Kazandı Kaya topu. Kıvanç faulü var. Kıvanç Ulaş değişikliği Büyükçekmece'de. Tayland oyuna gelecek. Tayland Nuri değişikliği Büyükçekmece'de. Kaya. Egemen. Egemen. Egemen bıraktı Deniz. Deniz indi. Deniz döndü. Yaptı basketi Deniz Coşkun. kırk dokuz otuz dokuz. Ulaş. Ulaş. Kaya baskısı ve faulü var. Faul hakları doldu Anadolu Efes'in. İki takım faulü var. Büyükçekmece'nin. üç dakika sekiz saniye var kalan süre mücadelede. Ulaş. Kaya. Ulaş tekrar. Ulaş. Steps yaptı Ulaş. Rakibe çarptı. Dengesi bozuldu Ulaş'ın. Kaya başlayacak oyuna. Kaya bıraktı Egemen. Kaya. Deniz. Kaya. Ali zorladı yine. Baktı. Ben içeride güçlüyüm Ali. Onu kullanmaya devam ediyor. Mola geldi Büyükçekmece'de. Üçüncü periyotta ilk mola bu. iki dakika kırk beş saniyemiz kaldı artık. elli bir otuz dokuz yaptı Anadolu Efes skoru.
Mola dönüşü Ulaş da başlayacak oyun yeniden. Ulaş bıraktı. Efe hızla geldi Efe. Turnike olmadı. Yani aldı reboundu. Kayra. Kayra indi içeriye. Kayra şutu olmadı. Ulaş tipledi olmadı. Ali çekti reboundu Kaya. Kaya sarı pası çapraza Deniz'e. Emre arkasında kaldı top. Ulaş. Hızlı hücum Büyükçekmece'nin. Ulaş döndü terse. Efe üçlüğü geldi Büyükçekmece'de. Olmadı Ali. Ali döndü. Emre. Emre geldi hücum alanına. Emre bıraktı. Kaya. Ali. Emre tekrar. Egemen. Pas yüksek içeriye Ali'ye ama savunma girdi araya. Geçti rakiplerini Taylan. Taylan turnikesi olmadı. Deniz. Kaya. Kaya getirdi. Steps yaptı Kaya. Deniz. Deniz. Ali geldi yardımına. Deniz Coşkun üçlüğü var. Anadolu Efes'te. elli dört otuz dokuz. Ulaş pası Kayra. Kayra döndü. Kayra içeride. Döndü. Yanis. Taylan. Efe. Efe bıraktı Ulaş. Ulaş indi. Döndü tekrar Efe. Efe şutu var. Olmadı. Savunma Deniz, Deniz pası Emre'den önce kazandı Efe. Şutu olmadı. Kayra çekti. Büyükçekmece hücumu devam ediyor. Taylan, Kayra. Şut. Hak etti bu basketi. Büyükçekmece pozisyonu bırakmadı çünkü. elli dört kırk iki skor. Emre başlatacak oyunu. Emre beş saniye.
Hulusi Ertuğrul geliyor oyuna. Ali oyun kenarında. Dinlenmeye giden oyuncu Anadolu Efes'te. Taylan başlayacak oyuna. Çok ilginç bir beş saniye oldu bu. Önünde ikisi de boş. Hocaları konuştuğu için çocuklar dönmediler topa bir türlü. Kayra. Kayra döndü yukarıya. Deniz araya girmeye çalıştı. Ulaş içeri bıraktı Yanis. Ters tarafa gitti Yanis. <laughs> Ulaş da başladı. Yanis ya Yanis. Ters tarafa gitmeye çalıştı adam. Çember altında bomboş Ulaş. Beklemiyor öyle bir boş top. Kayra bıraktı. Efe tekrar. Yanis gitti içeri. Faul düdüğü var. Hulusi Ertuğrul faulü. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Büyükçekmece adına Yanis. otuz iki saniyemiz kaldı üçüncü periyotta. İlk atış başarılı Yanis. elli dört kırk üç. Arda Öztürk gelecek oyuna. Anadolu Efes'te az sonra. Yanis ikinci atış olmadı. Kaya. Kaya Sarı gidecek. Yanis faulü var. Üçüncü takım faulü oldu Büyükçekmece'nin. otuz saniye kala. Üçüncü periyotta Arda Öztürk. Emre değişikliği geldi Anadolu Efes takımında. Kaya. Kaya bıraktı. Savunmada Efe dokundu topa. Hulusi Ertuğrul'dan önce tekrar Egemen'le başlayacak Anadolu Efes. Mola isteği var. Anadolu Efes'te otuz saniye içindeyiz. Son otuz saniye içinde üçüncü periyotta elli dört kırk üç fark on bir sayı. Efes üstünlüğü devam ediyor.
Mola dönüşü Egemen başlatıyor oyunu yeniden. Deniz hareketli, Arda yükseldi. Arda Öztürk. Egemen. Deniz. Tekrar Egemen. Egemen kullandı şutunu. İki sayılık işareti var. elli altı kırk üç skor. Ulaş ve Kayra. Efe Ulaş. Taylan bıraktı. Efe içeride. Turnike çok yavaş bıraktı topu. Egemen bıraktı Arda. Arda Öztürk son şut olmadı. üç periyot sonu Anadolu Efes B takımı üstünlüğü var elli altı kırk üçte.